Siyer dersi görmeden evvel bildiğiniz sahabi sayısı genelde azdır. Ancak siyer okuduktan sonra yeni sahabilerle tanışır, yeni yeni hayat hikayeleri öğrenirsiniz. Her derste o günün sahabisi sizi kendine hayran bırakmayı başarır. Bu yüzden en kıymetliniz kim sorusuna bir gün Bilal-i Habeşi derken, diğer gün yok yok Sa'd bin Ebi Vakkas olsun. Başka bir gün tamam Hubeyb bin Adi, ertesi hafta Safiye hala son kararım diyebilirsiniz. Bunun arkası hiç kesilmez. Çünkü gerçekten de her gün bir başkasına aşık olursunuz. Böylece daha önce hayatınızda kahraman kelimesini ne kadar hoyrat kullandığınızı düşünüp hayıflanırsınız. Hayranlıklarınız, izinden gittikleriniz, ilham aldıklarınız değişir. Konular işlendikçe derste sahabinin teslimiyetine, fedakarlıklarına, çılgınlıklarına, cesaretlerine, aşklarına, sevdalarına şahit olursunuz. Gözlerinizi açıp işte aradığım bu diye bağırmamak için derste kendinizi zor tutarsınız. Yaşasalar da ziyaret etsem, konuşsalar dinlesem, susunca seyretsem, hiç olmazsa bari fotoğrafları olsa da duvarıma assam diye düşünürsünüz. Sonra olmayınca yine dönüp siyer kitabınıza sarılırsınız. Bir kitaptan çok daha ötesi.